Herkese merhaba. Kendini Sevme Çalışması adlı ikinci video ile karşınızdayım. İlk videoda aynanın karşısına geçiyorduk ve kendimize ismimizle hitap ederek seni seviyorum diyorduk. O videoyu da izlemeyen arkadaşlara izlemelerini önererek bugünkü çalışmayı anlatmaya başlıyorum. Üç maddede toparlayacağım. Birincisi egzersiz yapacağız. Günde yirmi dakika egzersiz yapacağız. Spor yapacağız yani. Egzersiz bizim bedenimize kendimizi sevdiğimizi gösteren bir eylem, bir mesaj. Ve bunu günde yirmi dakika olarak yapacağız. Haftada iki gün ikişer saat egzersiz yapanlarla günde yirmi dakika egzersiz yapanları karşılaştırdıklarında günde yirmi dakika egzersiz yapanların çok daha etkili sonuçlar aldığı gözlemlenmiş. Biz de kendimize bu yirmi dakikayı günde yirmi dakikayı ayıralım. Yoga olabilir, pilates olabilir, fitness olabilir, ne arzu ediyorsanız. İkinci maddemiz, bir aynanın karşısına geçeceğiz. Bir boy aynanın, aynasının karşısına geçeceğiz ve bütün bedenimizi seveceğiz. Şimdi sorsam ben size, desem ki bedeninizi seviyor musunuz? Bedeninizin her halinden memnun musunuz? Birçoğunuz işte saçlarım kıvırcık değil de düz olsaydı, kirpiklerim daha uzun, daha gür olsaydı, bir on santim daha uzun olsaydım ya da bir beş kilo daha zayıf olsaydım. Bir sürü şey söyleyebiliriz hepimiz. Ama biz bu dünyayı bu bedenle deneyimliyoruz ve gerçekten bedenimize teşekkür etmemiz lazım, onu sevmemiz lazım. Ve biz aynanın karşısına geçip bedenimizi baştan aşağı gözlemleyerek ona sevgimizi gönderiyoruz, teşekkür ediyoruz. Üçüncü maddemiz de güzel bir e, bağdaş kuruyoruz. O bağdaşta oturuyoruz ya da dizlerimizin üzerinde de oturabiliriz. Nasıl rahat ediyorsanız. Yalnızca sırtımızın dik olması önemli. Ve gözlerimizi kapatıp derin bir nefes aldıktan sonra iç organlarımıza sevgimizi göndererek onların tek tek gülümsediğini hayal ediyoruz. Akciğerlerimizin gülümsediğini hayal ediyoruz. Midemizin gülümsediğini hayal ediyoruz. Bunu bütün organlarımıza tek tek yapıyoruz. Bu da bizim bedenimizi sevmemizi ve bedenimizin şifalanmasını sağlayacak bir çalışma. Ben bunu bir meditasyon gibi de e, yapacağım. E, bir öyle bir videoda çekeceğim inşallah. O zamana kadar siz kendiniz bu şekilde yapmaya çalışın lütfen. Kendini sevmek bizim kendimize verebileceğimiz, çocuklarımıza verebileceğimiz çok güzel bir hediye. Çünkü çocuklar model alarak öğreniyorlar. Onlara da güzel model olmak için özellikle anneler Anne mutluysa, anne huzurluysa, anne sağlıklıysa çocuklar da mutlu olur, toplum da mutlu olur, toplum da huzurlu olur. O yüzden biz kendi huzurumuzdan e, sorumluyuz. Kendimizi sevmemizden biz sorumluyuz. Kendimizi lütfen sevmeye çalışalım. Bunun için emek verelim. Neydi sevgi? Sevgi emekti. Emek verelim. E, emek verirsek bu sevgi yeteneğimizi geliştirebiliriz. Her şeyde olduğu gibi. Nasıl ilk defa yaptığımız bir yemek çok kolay olmuyor, belki zorlanıyoruz ama daha sonra çok pratik bir şekilde ezberden yapıyoruz. Sevgiyi de bu şekilde öğrenebilmemiz ve bu yeteneğimizi geliştirebilmemiz mümkün. Herkese kucak dolusu sevgiler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.